Neval. Sen çok tatındın. Sen çok tatındın. Oğuz Mafya hesabını tanınıyor. Abinin olsun. <laughs> Ben söyledim, o oldu. Şimdi beni dinlemeyen bir tane orospu varmış. O da Melis ve Neval Muhammed'le dörtlü. Yani Ale dörtlü. Geçmiş olsun. Oğuz Mafya en tehlikeli mafyası geliyor. <laughs> Biliyorsunuz. Oğuz Hiranur'un da hesabını çalacakmış. Neval. Geçmiş olsun. Sen beni dinlemedin. Ben seninle, ben değil, Oğuz alıyor. Bana ne? Bana ne? Bütün hesabını çalınıyor. Bak bak. Abinin olsun. Orospu çocukları. Yarrakların telefonu. Görüyorsun. Oğlum ne var? Senden bir intikamını alacağım, bekle. Ne var? Senden bir intikamını alacağım. Melis, senden bir intikamını alacağım, bekle. Şimdi böyle devam edeyim. Diyor, şimdi böyle devam edeyim. Ama Oğuz hesabını tanırsa yarrağını tersin. <laughs> Arkadaşlar 1000 abone lazım arkadaşlar. 1000 abone gelir de Oğuz her dediğin hesabını çalacak mı? Oğuz aslanım benim be. Oğuz Erteden korkuyor amına koyayım. <coughs> Oğlum. Oğuz en tehlikeli mafyasıdır. En tehlikeli mafyasıdır. Oğuz Erteden alır. Mafyadır oğlum, mafya bu. En tehlikeli bu. Sizden böyle benzemeden, affetmeden bu. Sizi dinlemiyor he. Hemen çalıyor. Hemen. Ama yeni güncelleme de geliyor. Ne biliyor musun? Ne özelliği geliyor biliyor musun? O beraber hesabını tanınırsa yine özelliği geliyor. Ne söyleyeyim mi? WhatsApp'tan, tamam mı? WhatsApp'tan numara ekleniyor. Bak söylüyorum. Sonra Instagram ekleniyor. TikTok ekleniyor. Bütün sosyal medyalarda ekleniyor. <coughs> Abone olsun. Ben buradan söyleyeyim. Ama Erteden hesabını söyleniyor. Sonra tedbirim mi var? Örnek veriyorum, tedbirim var değil mi? Buradan dödütüyor. Var dödütüyor. İsmi de dödütü değil. Tam da dödütü değil. Haberin olsun.
Geçmiş olsun. Neval, Minit, herkesin geçmiş olsun. <laughs> Benim suçum değil. Oğlum bu güncelleme yapacağım. O güncellemeyi yapınca ne oluyor biliyor musun? Söyleyeyim mi? Başlatını tat, erkeklerin tatımına gidemiyor değil. Senin. Söylüyorum bak. İnanmıyorsan ben söylüyorum. Başlatının tatımına gidecek. Niye biliyor musun? Tesallameleler geri döndü. Oğul. Bütün herkesin hesabını sal lan. Oğul. Bütün herkesin hesabını sal. Ha buradan söylüyorum. Ah. Abone olmayı, video beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Hadi bye.